Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte gördüğünüz gibi yeni bir video ile karşınızdayım. Hatırladıysanız bayağı uzun zaman önce böyle bir şey çekmiştim, hayatta kalma oyunu. Hatırlarsınız bence. Böyle eğilme falan vardı. Şimdi ise arkadaşlar, önce en son 4 level'dım. Ta 7 level'a çıktım sizin için yani. Uzun zamandır oynuyorum oyunu. Babam da çok işe gittiği için çok oynayamıyorum. O yüzden bayağı uzun sürdü ama bir dahakine videoları biraz daha erken çekmeye çalışacağım. Hazırsanız videoya başlayalım. Gördüğünüz gibi ben et falan aldım. Çorbalar da 8 oldu. 6 mı neydi önce? Böyle. Burada bakın. Bu arada bu benim sandık. Bakın. Burada şurada kek var. Böyle yeni eşyalar falan aldım işte. Bunun içinde de büyü şeyi var. İksir. 7 tane etim var burada da. 7 çivim, 9 tane böyle çivilere takılan oluyor ya. 3 tane de bilmiyorum hangi, nasıl bir şey ama bu arada ateşi de yaktım ben. Ama daha çok yakmam gerek. Şimdi 8 çivi lazımmış. Ana, bende 7 var. Bunu hepsini al deme. Şuraya. Şuraya. Bu lazımdı. Bu lazım mıydı? Bakayım. Tamam. Bu lazım demiş. Şimdi 7 tane. Aa, bende 8 lazım, bir dakika. Nerede ya? Oğlum. Bunları toplamışım çivi. Bu da şey. İçinde bir şey var mı? Vardı. Hemen. Ben bu adayı sömürmüşüm ha. Bir tane ağaç olmuş oğlum. Ne kalmış burada artık? Ben video arası burayı sömürmüşüm. O zaman başka bir adaya gidelim hemen. Şöyle. He, bu arada burayı da açayım, şey yapacağım. Şimdi bende iki tane bu var. Lazım mıydı?
Belki lazımdır. Göremedim ki. Yok yok. Onları verme. Isıtı yok mu? İki, bunu yapmaya daha çok var. Burada artık tarla yapıyorsun ha böyle. İzledim. Ha, buradan da bakın. Kartlar var. Ödül için izle yani. Bunlardan 3 tane şey var ya. Reklamı izleyip bunları bakıyorsun, alıyorsun işte. İçinden böyle güzel hediyeler çıkıyor. Neyse biz hemen çıkalım. Şey, atlar yazıyor neyse. Şimdi biz hangi adaya git olmuyor. Tehlikeli bir adaymış. Gidemiyoruz. Burada bakayım. Bu mekan tehlikeli yazıyor. Bunları toplayabiliyorum. Tamam. Evet arkadaşlar, ben size bekletmeyeyim. 3, 2, 1, geç. Arkadaşlar 3 saniye kaldı. 2, 1, 0. Tamam. Girelim hemen. Kurtlar varmış. Kurtlar Vadisi'ne ben. Aha. Hayvan. Golem mi? Buraya gelmez olaydık. Lan. Allah. Uf, golem. İşi bitti. Uy. Bu çıktı. Bu da. Bunlar belki lazım değildir birazdan. Şey yapacağım zaten. Kıracağımışız. Hemen kır. Ya ama yavaş. Heh. İçinde ne var? Kır kır. Heh. İçinde ne varmış? Oo. Tamam. Güzel şimdi. Bu ne? Aha. Kurtlar Vadisi. Ne? Niye? Dur. Baba video çekiyorum. Lan. Öldün mü? Hayatta döndür 150 elmastı. Ev ha mı?
Oğlum nasıl öldüm ya ben? Lan. Oğlum eşyalar. Oo, Allah'tan eşya. Bunu kal. Aha golem geliyor. Allah. Bakayım. Lan. İnsan bir golemden daha güçlü oğlum. Bu da hemen ölüyormuş ha. Bu neymiş lan? Öğretim için neyse. Kullanılır mı? Bakayım. Envanter doluymuş. Allah. Ne bir golem. Golemler güçsüz ya. Direkt ölüyorlar ha. Ben odunu değil. Aha yine golem. Bunlar çok vuruyor ha. Tamam. Bir tane şey çıktı. Lan gene de uzaktan bile vuruyor. Bitti ne? Şimdi içinde ne var? Bunları birazdan gelip alacağım. Envanterde olduğumu. Hemen. Golem gelmesin de hemen açalım. Şimdi bundan var da zaten. Bu ne? Tamam dur dur. Direkt benim adaya. Hemen. Arkadaşlar. Hemen arkadaşlar. Ne? Arkadaşlar. Hemen. Hemen arkadaşlar.
Babanın valizi neredeydi?
Bilmiyorum. Neyse arkadaşlar hemen. Bunun dolsun 3, 2, 1 geç. Arkadaşlar doldu hemen. Girdi. Bayağı çok şey topladık ha. Şimdi buraya koy.
Güzel şeyler çıktı ha. Bu buraya. Heh. Şimdi orada patlıcan mı var? Değil, o değil de. Dur. Heh. Yani bunu buraya koy. Tamam. Ona soğan mı ne? Soğan galiba. Bana patlıcan dedim ha. Heh. Şimdi buna ne lazımdı? Ama bunların belirtisi ne? Bunun ya da bunun. Neyse. Burada bir şey mi var ya? Niye orayı gösteriyor? Sana. Ha, bu mu? Hayırdır sen abi? Her gece yüksek mahkemeye bizi bastıran fırtınaya geri almaları için bir dilekçe yazıyorum. Zar zor bir cevap alabildim. Naibine ne diyor ama? Bu neymiş? Aa. Bir tane şey. Oy, bunları görüyormuş. Ne? Tamam dur. Arkadaşlar hemen gidelim.
Şimdi tamam derse şey ya.
Bu arada kanala like atmayı, abone olmayı, bir de zil tuşunu atmayın.
O sabah gittiniz ya maç 11.
Hemen gidelim. Ne yapacağız ya? Yapacak bir şey de kalmadı arkadaşlar.
Yapma Hakan, ses yap. Berber.
Şimdi benim kamp alanı şurada dur.
Olsun 8'e kadar yap. 6'da falan gelirsin.
Burada olması gerek ama.
12'de geldim.
Allah Allah.
Öbür eller şey.
Nerede ya? La.
Hangisi en iyi? Hani en temiz?
Ama
Firas kimidi Nurettin?
Şu an kral olan kim?
Oğlum nerede lan bu?
Ramzi mi Firas mı?
Firas.
Hangisi?
Beyza açın oradan bas.
Aa, bu burada.
Nurettin, Firas grup B'de mi A'da mı?
He yap.
B aslında ama A'da o bazen oynuyor. Neyse hemen arkadaşlar.
Anne, ya Nurettin, Feyzullah artık hiç gelmiyor mu?
Ne?
Feyzullah.
Ne?
Feyzullah.
Feyzullah değil ki adı.
Seyfullah.
Seyfullah.
Ama gelmiyor mu?
İyiyim bari bir ara.
Gelmiyor. Gelebiliyor ama gelmiyor. Yani
Otobüste yap.
yo, bırakmamış ama gelmiyor galiba hiç.
Çekeriz onu.
Niye ya? Boş yapma.
Bilmiyorum.
Artık
Az da canlaştı.
Neyse hemen. Yo.
Yani seni o kadar
Yaşar mı? Yaşar eve gitti ya.
Neyse.
Cartlamış.
Arkadaşlar. Bunun içinde ne var?
Ama uyuttum ben onu 2 saat uyudu giderken. Ben de gelirken uyudum.
Neyse arkadaşlar, bu kadar yeter. Kanala like atmayı, abone olmayı ve unutmayın ve bye bye.
Benim o valiz var ya. Üst tarafına şeker.